Irak Türkmen Cephesi Musul İl Başkanlığı yaklaşan parlamento seçimleri kapsamında saha çalışmalarını hız kesmeden sürdürüyor. Irak Türkmen Cephesi Musul İl Başkanlığı'ndan bir heyet Musul'un batısında yer alan Mahlebiye nahiyesine ziyaret gerçekleştirdi. Heyette Irak Türkmen Cephesi Musul Milletvekili Lokman Reşidiyeli ile Irak Türkmen Cephesi'nin Musul'daki iki yüz altmış yedi nolu Ninovali Ehliha listesinden beşinci sıra adayı Şehit Ganim yer aldı. Ziyaret kapsamında heyet nahiyedeki Türkmen aşiretlerinin önde gelen isimleri ve şeyhleriyle bir araya geldi. Ziyaret sırasında heyet bölge halkına seçimlere güçlü katılım çağrısı yaptı. Halk da Irak Türkmen Cephesi'nin Musul'daki iki yüz altmış yedi nolu Ninovali Ehliha listesinden beşinci sıra adayı Şehit Ganim'e destek vurgusu yaptı.
Bu ziyaretlerimiz seçim kampanyasından başladı. Bütün ailelerin, yani bazı ailelerle görüştük, onları ziyaret yaptık. Bazı taziye yerine de gittik. Bütün aileler bize söz verdiler. Devamlı Irak Türkmen Cephesi yanındadılar. Bizim tek adayımız Irak Türkmen Cephesi adayı olacaktı. Çünkü sadece Irak Türkmen Cephesi bizimle de bu yirmi beş seneden fazla tek partide özü bize yardım eden tek bir müessesedir. Memnun olacağım tekrar bir de.
Irak Türkmen Cephesi heyeti bu seçimin sadece bir sandık yarışı değil, aynı zamanda Türkmen kimliğinin güçlü temsili için tarihi bir fırsat olduğuna dikkat çekerek Mahlebiye halkını birlik ve kararlılıkla hareket etmeye davet etti.
Adayımızla beraber bugün ziyaretimiz Mahallebiye nahiyesinde bulunduk. Ziyaretin de amacı buradaki milletimizden, buradaki dostlarımızla, buradaki Irak Türkmen Cephesi'nin temsilcileriyle görüştük. Biz de burada milletimize sesleniyoruz. İnşallah her zaman milletimize söz verdiğimiz kimin sözümüze durduk. E, mesajı ve bu e, şeyi görevi üstlendik. Şimdi de devredik kardeşimize, şehit abimize, kardeşimize, milletimizden ricam herkes sandık başına geçsin, şehit kardeşimizi seçsin.
Mahlebiye'deki Türkmen aşiretleri aday Şehit Gani Mahmud'a tam destek vererek aday Gani Mahmud'un Türkmen davasına bağlılığı ve halkın her kesimine hizmet anlayışı takdir topladı.
Cebhe zaten bizim Türkmenlerin cephesidir. Az önce konuştuğum gibi iki bin üçten bugüne kimin cebhenin kapısı açıktı. Bütün Türkmen milletine her vakit yanındaydı. Bugün bakarsak Türkmen bölgelerinde bir aylık, iki aylık mekatipler açılıyor. Türkmen sesini alıp başka kaymalara aparır. Gençlerimize buradan diyor bu iki günlük mekatiplere o da e, önem vermesinler. Türkmen oldukları için Türkmen listesinde herhangi bizim bir mürəşşəhimiz varsa o mürəşşəhə sesini versinler. Seslerini kaybetmesinler. Bir ses, bir millet.
Üstad Lokman, Üstad Şehidin, Cebhanın fadlını unutmanam. Ve ben inşallah cemaatım ne kadar idabesem, sözüm, sotum, uhama inşallah özlerine veririm. Ve cebhadxı inşallah Allah'ın kuvvetiyle utar ve xum bu cemaat özünü inşallah dəmər.